Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir model hazırlayacağız. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben burada ilk ara kısmını yaparak hazırladım. Şimdi yaprağımızı oluşturacağız. Yaprağımızı oluşturmak için yazmamın arka yüzünü çeviriyorum. Arasında 4 tane zürafa bırakacağım. 2, 4, 5. zürafaya batarak buraya düğümümü atıyorum. 2 tane zürafa yaparak başlıyorum. Baştaki zürafaya tekrar batıp geri dönüyorum. Baştaki zürafaya tekrar batıyorum. Kenarına pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte. Yanındaki zürafaya batıyorum. Sayımızın eksilmemesi için aynı zürafaya tekrar batıyorum. Yani sondaki zürafadan artırma yapıyorum. Baştaki zürafaya tekrar batarak buradan geri döndüm. Şimdi tekrar aynı zürafanın içine batıp üzerine pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya battım. Aynı zürafaya tekrar batarak ikinci zürafayı yapmış oldum. Baştaki zürafaya batıp tekrar buradan geri dönüyorum. Baştaki zürafaya tekrar batarak pırpır yapıyorum.
Yanındaki zürafaya battım. Aynı zürafaya tekrar batarak artırma yapıyorum. Şimdi 3 tane oldu kenarındaki pırpır sayım. Toplamda 7 tane olacak arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrarlayarak 7 tane kenarına pırpır yapacağım. Kenarında 7 tane pırpır oluncaya kadar aynı işlemi yaparak tekrarladım arkadaşlar. 7. pırpırı yaptıktan sonra yine yanındaki zürafaya batıyorum. Burada artırma yapmıyorum artık. Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batıp üzerine pırpır yapıyorum. Burada eksilterek yaprağımızı 8. pırpırla tamamlamış olduk. Şimdi buraya ikinci yaprağımızı çalışacağız. Oyamın düz yüzünü çevirdim. Yaprağımın pırpırları sağ tarafa doğru baktı arkadaşlar. Ama diğer yaprağımı ise sol tarafa bakması gerekiyor. İlk yaprağımı bu yüzden arka yüzünden çalıştık. İkinci yaprağımı ise düz yüzünden çalışacağım. Arasında iki yaprak arasında 7 tane zürafa bırakacağım arkadaşlar. 2, 4, 6, 7, 8. zürafaya batıyorum. Burada olduğu gibi ikinci yaprağımı da yapıp tamamlayacağım. İkinci yaprağı da aynı şekilde yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi ara kısmını yapmaya başlayalım. Bu tarafta 4 tane arasında zürafa bırakmıştık. Şimdi burada da 4 tane zürafa bırakıyorum. 5. zürafaya batarak buraya düğümümü atıyorum. 2 tane zürafa yapıyorum.
Baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak tepesine düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya indim. Bu şekilde ara kısmı devam ediyor arkadaşlar. Yaparak tamamlayacağım. Ara kısmını da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi modelimizi arasına koymaya başlayalım. Arasında 7 tane zürafamız vardı. 4. zürafaya hemen batıyorum. Her iki tarafında 3'er tane zürafa kalacak arkadaşlar. Buraya düğümümü atıyorum. Zürafanın içine tekrar batıyorum. Buraya zürafa yapıyorum. 3 tane zürafa ile başlayacağım. Dilerseniz 2 ile de başlayabilirsiniz. Nasıl hoşunuza gidiyorsa. Evet. 3 tane buraya zürafa yaptım. Baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Baştaki zürafaya tekrar batıyorum. Bir artırma yapıyorum burada. Ortadaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya tekrar batıyorum. Yani başında ve sonunda artırma yapmış olduk arkadaşlar. 3 tane zürafayla başladık. Bir sonraki sırada zürafa sayımız 4 oldu. Tekrar baştaki zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Yine baştaki zürafaya batarak burada artırma yapıyorum.
Bu şekilde başında ve sonunda artırma yaparak zürafa sayım 7 tane olana kadar aynı işlemi tekrarlayarak tamamlayacağım. Zürafa sayım 7 tane oluncaya kadar başından ve sonundan artırma yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi ipimi kenara bıraktım. İpimi koparmadım tamamladıktan sonra. Daha sonra buradan devam edeceğiz. İğneme beyaz ipimi aldım. Ortadaki zürafaya batıyorum. Yani dördüncü zürafaya arkadaşlar. Dördüncü zürafaya batıyorum. Eğer sık iğnelerinizi çok daha küçük yapıyorsanız, ben burada hafifçe diğerlerinden büyük yaptım dördüncü zürafayı. Hafifçe büyük yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi dördüncü zürafaya batarak buraya düğümümü attım. Tekrar aynı zürafanın içine batıp buraya pırpır yapıyorum. Pırpırın boyu bu baştaki zürafanın hizasına gelecek şekilde ayarlıyorum ve düğümümü sıkıyorum. Ve diğer pırpırları da buradaki birinci pırpıra göre ayarlıyorum arkadaşlar. 2. Toplamda buraya 4 tane pırpır yapacağız. 3 ve sonuncu pırpırı yapıyorum ve 4. Pırpırların boylarını ne kadar eşit ayarlarsanız üzerini yaparken de modeliniz o kadar güzel olur arkadaşlar. Hemen iplerimi keserek temizledim. Kenara bırakmış olduğum ipimi de aldım. Şimdi en son yapmış olduğum zürafanın içine batarak tepesine bir düğüm atıyorum.
Oyamı çeviriyorum. Dilerseniz çevirmeden de yapabilirsiniz. Şimdi buralara yuva oluşturacağız. Hemen ilk pırpıra batarak buraya birinci yuvayı oluşturdum. Bir sonraki pırpıra batıyorum. İkinci yuvayı yaptım. 5 tane üzerine yuva yapmış olduk arkadaşlar. Oyamın düz yüzünü çevirdim. Şimdi hemen ilk yuvanın içine batarak buraya bir geçiş yaptım. Yuvanın içine tekrar batıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine tekrar batarak tepesine düğüm atıyorum. Buradan tekrar aşağıya iniyorum. Aynı yuvanın içine tekrar batıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya indim. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Hemen bu şekilde bir geçiş yaptım. Yine buraya da iki tane sinek kanadı yapıyorum. Bir sonraki yuvaya batarak geçişimi yapıyorum.
Yine buraya da sinek kanatları yapacağım arkadaşlar. Diğer yuvaları da aynı şekilde yaparak tamamlayacağım. Diğer yuvaları da yaparak tamamladım arkadaşlar. Yine son yuvayı tamamladıktan sonra zürafanın içine batarak bir düğüm attım ve ipimi kopardım. Ara kısımlarına da ikişer ikişer pırpırlar yaptım arkadaşlar. Bu şekilde modelimi tamamlamış oldum. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.